Merhabalar. Annenizin size karşı kullandığı en klişe söz nedir?
Akşam yatmak bilmiyorlar, sabah kalkmak bilmiyorlar. Onu diyebilirim.
Artık şu dediğimi yap.
Bence doğru değil ama benim oğlum çok yakışıklıdır olabilir.
Aynen, ders çalış.
Oğlum bunu yapma der gibi.
Evet.
Ben eve kedi almak istiyorum. Daha kendinize bakamıyorsunuz. Kediye mi bakacaksınız diyor.
Burnun dikine böyle gitmeye devam et.
Odanı topla.
Odanı topla.
Aynen.
Yani biraz tombişim falan diye sever de böyle çok şey yok yani.
Senden adam olmaz, okumayacaksın. Babanın mesleğini yapacaksın. Bunu söylüyor sürekli.
Telefonu bırak elinden sanırım.
Bilgisayar oynamayı bırak herhalde, öyle bir şey derdi yani.
Namazını kıldın mı?
Bala. Balam, evet.
Balam.
Azerbaycanca balam bebek demek.
Odanı topla en çok. Çünkü dağınık biriyim ama yapacak bir şey yok. <laughs>
Ben sana güveniyorum, dışarıdakilere güvenmiyorum lafı var. Yabancılarla konuşma diyorum ben. Hatta az önce onu konuştuk. Kızım sakın yabancılarla konuşma, yabancılardan bir şey alma diyorum sürekli. Tabii küçük olduğu için şu anda 3,5 yaşında.
Dikkatli ol lafını daha çok diyor.
Geç kalma.
Geç kalma.
Geç kalma.
<laughs> Ben sana demiştim de.
Yapma dediği şeyleri yaptığım için ben demiştim çok kullanıyor. Evet.
<laughs> Yeter artık Mustafa ya. <laughs> Şu an.
Benim inadım, ben inadım yüzünden çok laf yiyorum ama çok sözcük var, hatırlamıyorum şu an, aklıma gelmiyor.
Bu kadar çok süslenme.
Sürekli telefona bakıyorsun. Biraz iş yap.
Mutfağı topla.
İyi ki varsın annem, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum. Bu hayatta kazandığım her şey için ona borçluyum. Diyeceklerim bu kadar.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Canım annem. Anneler günü kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun aşkım.
Buradan herkesin anneler gününü kutluyorum. Anneler bizim en değerli varlıklarımız. İyi ki varlar. Öyle. Herkesin anneler günü kutlu olsun.
Annemin de anneler günü kutlu olsun. Hediyesi anneler gününden sonra gelecek birazcık.
Hepinizin anneler günü kutlu olsun. Özellikle kendi annemin. Teşekkür ederim.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Buradan koca koca öpüyorum.
Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Evet, anneler günü kutlu olsun diyorum. Bütün anneleri, benim annem, diğer annelere hepsi bayramımız kutlu olsun diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizi büyüttünüz, iyi ki bu yaşa kadar bizi sabrettiniz. <laughs> Öyle, sizi çok seviyorum. Teşekkürler.
Annelerinizi asla üzmeyin. Çünkü bir daha öyle bir insan gelmeyecek hayatınıza.
Ben de bir anneyim. Tüm annelerin anneler gününü kutluyorum. İyi ki varlar. İnşallah Allah başımızdan eksik etmesin annelerimizi.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Anne seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
<laughs> Anneciğim ben de seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Öpüyorum kocaman.
Anneler günü kutlu olsun anneciğim. Ben de seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günü kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun anne, seni çok seviyorum.
Anneler günün kutlu olsun canım annem.